Evet arkadaşlar, devamı geldi. Biraz önce yanlışlıkla reklama basmışım.
Lan kes o
Evet arkadaşlar,
Gitti.
ananı bacını var ya senin.
az önce video yanlışlıkla durduruldu.
Sus lan.
Şimdi bu videonun devamı.
Literally no one asked your opinion. Shut up. Shut up. No.
İzlemeye devam edin.
Arkadaşlar küfür ediyorlar şu anda bize.
Evet arkadaşlar, Bella diye bir e, kanal var.
Şerefsiz misin ne boksun ya?
Eşeğin sıpası. İşte yabancının biri. Nereli olduğunu bilmiyorum ama işte Can Demir de dalga geçiyor.
Chat'e bakın, biz bundan yapmalıyız ya.
Orada Can Demir diye bir YouTuber var. Şu an kendisi canlı yayın yapıyor. Bella ile uğraşıyor. Biz de Bella ile uğraşıyoruz.
Bir dakika bir dakika.
Çünkü Bella Türkiye'ye bomba atacağım diye tehdit etti.
Ee, come the come the come the call call.
Ama bok atar.
Evet, adam olsun da gelsin eşek sıpası ya.
Aa, ne oldu?
Ben bir
Araba döndü.
Evet arkadaşlar, bir yandan da canlı yayını dinleyin.
Bir dakika gelsin bir sese niye çıktı? Vay e, desene kanka şu sestekiler neden çıktılar sesten?
Önemli bir konuşma var çünkü.
Why did Bella? Why did Bella leave?
Wow. Ne dedi?
Arkadaşlar ama canlı yayın
Aha aha aha. Şşt, bak bu e, Bella'nın o
Ne?
Biz kicklemişiz diyor.
Roblox'taki avatarı.
Biz kicklemişiz diyor.
Aha, Roblox kapandı.
Dedik oğlum biz. E, odanın sahibi o.
Artık biz de oynayamıyoruz oğlum.
Evet bak bu Bella'nın e, Roblox'taki avatarı. Yani Bella da Roblox oynuyor.
zaten videolar Roblox'a yönelik.
That was
Arkadaşlar bu arada e, kanalımızla ilgili verdiğimiz bilgileri unutmayın.
Evet ama
Ona göre videolar yapıyoruz her zaman.
Sesini niye bu kadar kalınlaştırıyorsun?
Harbi amına.
evet ama Bella genel
Arkadaşlar sizi hiç hayatımızdan eksik etmeyiz.
Vallahi ne büyük orospu çocuğu bu ya. En ya.
Evet arkadaşlar, ama Bella genelde şey yapıyor.
Ya. Diyorsun daha büyükleri daha büyük. Yok diyorum evladı benim diyor ya.
E,
Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar.
Abi gelecek mi? Bak
Yoğunduk.
arkadaşlar Bella şey yapıyor.
gelmeyecekse biz sonradan ona göre yani bir şeyler yapacağız.
Hazreti İsa ile dalga geçiyor. E, bir tek öyle videolar
Ceyhun bir
Is she gonna come back?
çekiyor. Başka da bir şey çektiği yok.
Ama zaten o da Hristiyan. O herhalde dinsiz, imansız bir şerefsiz.
Is she gonna come back? Dude, I speak fucking English. Bro, bro, is she
Evet, beyinsiz oğlu beyinsiz o.
Ama aslında bu
gonna come back, bro? Literally,
Oğlum o sesin
Hristiyan da değil.
Is
çıkmasın var ya.
A- Hristiyanların şu anda peygamberi Hazreti İsa, ona Jesus diyorlar.
she gonna come back?
Oğlum bak. Step Brother fazla sesin çıkmasın.
Şöyle birazcık park edelim arabayı.
Var ya bak çamaşır makinesine sokarım seni. Sus lan.
<laughs> Bulaşık makinesinden sokacak.
Evet arkadaşlar, Can Demir, Can Demir'den mükemmel laflar var.
Aha! Arkadaşlar İstiklal Marşı okunuyor.
Arkadaşlar sıra olun, İstiklal Marşı okunuyor. Bu Bella için, çünkü Bella e, bize kötülük yapıyor.
Dur ben şey açıyorum ya.
İnşallah Can Demir abi bu videoyu görür.
Bro. Bro Bella e, will amına koyayım ya.
İnşallah. Arkadaşlar bu arada bu on dört bin doları ben kastım.
Oğlum benim de İngilizce unuttum şu an. Will you come back Bella?
Çok kolay aslında. Ha, bir, bir kere ölün, hastanenin altında doğacaksınız.
Yes.
Who says a Hold up.
Hastanenin altında
Is Bella gonna come back? He's asking that.
Evet arkadaşlar, bu da Türkiye'nin e, müziği.
İtfaiye var.
Kapat kapat bro.
Bella'ya gücümüzü gösteriyoruz şu anda Can Demir
Evet.
Mehter Marşı arkadaşlar.
sayesinde.
Kaç bin kişi o canlı yayında toplandık. Bir kişiye sadece Mehter Marşı duyuruyoruz.
Geleceğim.
Yazıyor, yazıyor.
Tam yazıyor.
Oh fuck! I dropped my phone.
O da hatta iki kişi, onun bir tane de yanında sevgilisi var arkadaşlar. Bella erkek miydi? Bakın erkek sesi geliyor.
Hayır, Bella kız, yanında sevgilisi var.
Bro, no no.
Ulan sen ne bir adamsın lan, ne kavat bir adamsın sen.
Aç. Baba.
Canım şu an düğün yapıyorlar, ayin yapıyorlar, kutluyorlar sizi.
I can't marry solo bitches. Damn.
Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Hiç videomuzda kesinti falan yok.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şu anda giden bütün yayını size çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, tam gaz devam. Arkadaşlar benim hesabımda yani Maskeli Ninja'da da e, az önce Can Demir'le ilgili video
Data come
Gelecek mi yoksa beklemeyek ya vallahi ama.
çektik ve kart açılışı yaptık.
Bekleyemem.
Gerçekten çok güzel kartlar çıktı.
Bro, geliyor mu gelmiyor mu?
O videoyu da lütfen izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Bu gelmiyor mu?
Zaten benim kanalımda çok fazla kart açılışı videosu var.
Çevirmezsen o ananı var ya.
Arkadaşlar duyun bu sesi.
Evet. Evet arkadaşlar, bu Türkiye'nin sesi.
Something like that. I don't know. Coco Pig. What was was it called?
Ne mutlu.
Cow Pig.
Evet arkadaşlar, bu İzmir İzmir'in marş sesi. Bunu dinleyin mutlaka.
Oğlum ne?
İzmir marşı.
İ- İzmir Marşı ne alaka lan?
Evet o işte. Bakın çalıyor, gördünüz mü? O Bella'ya gücümüzü gösteriyoruz şu anda.
Hamsine koyalım daha.
Bella ağlasın.
Türkiye Türkiye ile dalga geçme, geçmek neymiş göreceksin oğlum.
I have an idea.
Evet.
Orospu çocuğu.
You know what's up.
Adam ol lan Bella.
Bence
Bok kafalı.
Ar
çıkalım, çıkalım fazla uğraşmayalım kanka bu salaklarla.
You know what's up. You know what's up.
Ceyhun, Tuna çıkalım mı?
You know what's up.
Salak.
Data.
Bella'ya Türkiye'nin ne kadar güçlü olduğunu göstermeye çalışıyoruz şu anda arkadaşlar.
Tuna, Ceyhun çıkak mı? Data, data, data. Daha sonra biz bunlarla uğraşırız yine.
Sen çık, sen çık, biz geleceğiz.
Evet arkadaşlar.
What? Oh, <laughs> sen çık biz geleceğiz burada.
Oğlum sana Google Play'den göt gösteren adam açarım lan.
Ne yapacaksın? Yap bu arada oğlum. Ben ne kadar küfür edersem ettim bak.
Aynen, kimse e, Hazreti İsa ile dalga geçemez yani.
Küfür duymak istemeyenler. Sen söylemek istediğini söyleyebilirsin bu arada Ceyhun.
Bu çok yanlış bir şey çünkü.
O da bizim peygamberimiz.
Aynen, söyleyemem.
Hristiyanların bile olsa yine de bizim yani.
Lan söyle söyle, hiçbir şey olmaz. Söyle söyle söyle. Ne yapmak istediğini söyleyin,
Evet, Allah mutlaka Bella'yı çarp.
Arkada arkadaşlar bu arada Bella'nın sevgilisinin de kafasına sıçayım.
beraber çıkalım. Ne yapmak istediğini, ne söylemek istediğini söyleyin. Ne, ne yaptım ben?
Böyle bir aptalla nasıl sevgili olursun?
Yayın ban yer. Bak ne yaptım ben yazdım ya. Doğdun yazayım mı?
Beynim almıyor, kafam
Bu
Evet
almıyor.
kadar ağrı da olmaz.
öyle beyinsiz, kalpsiz biriyle nasıl sevgilin olur arkadaşlar?
Bu kadar ağrı da olmaz. Sen
Tuna.
Hem Bella çok çirkin.
ya bu kadar ağır da olmaz.
Evet, Bella bok gibi inek suratı var zaten.
Ama onun İngilizcesi de anlaşılmıyor ya, o yüzden.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Evet evet.
Yüzünü görmedik ama Roblox karakteri.
Bu kadar ağır da söylenemezler ya. Daha fazla ağır söylenemezler.
Bok.
Oğlum adam gavat zaten ya.
Evet.
Bununla uğraşılmaz.
Evet, Roblox avatarını da gördük. Bella Roblox oynuyor. Bunu da öğrendik.
Ya.
Arkadaşlar Can Demir abinin
İki Robux almış. Götü kalkmış geri zekalının ya.
İlahi aç, ilahi niye açalım oğlum?
E sanki biz alamıyoruz lan.
Arkadaşlar bu videoda biraz ağır konuştuk. Özür dileriz. Sadece Bella'ya çok sinirlendik.
Benim beynimi mi
Yani konu vatanımız olunca yani
Kanka ben bunlarla... Oğlum siz söylemek istediklerinizi söyleyin,
Bir
kendimizi
gidelim kanka şuradan.
kendimizden geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
aynen kendimizi tutamıyoruz.
Söyle
Bir alkış.
Arkadaşlar.
söyle ban yemez. Sen söyle, ben buraları keseceğim sonradan.
Arkadaşlar şu önümüzdeki otuz bir numaralı Bella olsun.
Söyle.
Bir
Lan söyle söyle
Gel lan buraya.
arkadaş, bir, bir alkış, bir alkış.
yemez bak. Tamam kabulüm ama söyle. Söyle.
Bakın arkadaşlar.
Türkiye! Türkiye!
Kaçıyor bak.
Türkiye.
Türkiye!
Arkadaşlar.
Türkiye!
Arkadaşlar Bella'yı öldürdüm.
Geber lan!
Normalde Bella değil ama arkadaşlar.
Ha o şey diyorsun abi.
Geber oğlu kara sıçan.
E, Ceyhun sen, Ceyhun sen, Ceyhun senin diyeceğin bir şey var mı?
Bella temsili arkadaşlar. Ar-
Evet arkadaşlar, şimdi de arabada Bella var.
Tamam.
Senin yayında değil, ben de kötü olurum.
Tamam hayır yani o öyle olmuyor.
Geber lan Bella.
Arkadaşlar yani normalde bu kadar küfür eder insanlar değiliz.
Yok yok, öyle az şimdi öfke kalmadı.
Ama konu vatanımız olunca yani kendimizden geçiyoruz.
Bak bence ne hiç demeyecek misiniz bir şey?
Bir alkış alalım.
Hadi arkadaşlar alkış
Sen
Bence Step Brother'a sövüp çıkalım.
alkış. Türkiye!
Ne
Ya o zaman
Türkiye!
oldu, pek bir keyfin yok.
En büyük Türkiye! Evet bu Bella'ya gelsin. Arkadaşlar.
Hadi be, nerede lan yayın?
Reklam.
Yayın nerede?
Bir saniye.
Hazır mısın Tuna? Küfür edip çıkalım şuna. Tamam mı?
Hadi hepimiz beraber Bella'ya bir küfür.
Bence son ses müziği vereceğim. Son ses müziği vereceğim.
Evet.
Yorumlarda Bella'ya küfürlerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Anlamıyorlar bile.
Hiç acımayın, küfürlerinizi yağdırın.
Hadi üç, iki, bir. Ananı bacını yolunu böyle.
Evet arkadaşlar yorumlara e, Bella.
Ananı bacını karını kızı <laughs> diyor Can Demir.
Evet arkadaşlar.
Allah, arabasını ya- yaktım. Kaç.
Oğlum bu nasıl bir şeydi? Oha. Oha.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğimiz YouTuber kim? Can Demir bizim arkadaşlar.
Şimdi biz ne yaşadık ya?
Bizim en sevdiğimiz YouTuber Can Demir.
Evet. E, Can, Can Demir Türkiye'nin ne demek olduğunu gösteriyor Bella'ya.
Bekle bekle. Bekle. Close.
Şimdi de Dombra'yı açtı arkadaşlar Can Demir.
Hayır. Gelin buraya gelin.
O ne lan?
Gelin gelin.
Evet arkadaşlar. Ve müziğin sesini dinleyin. Kulaklarımızın konserini arttırıyoruz.
Oğlum. Kanka şimdi. Evet. Ee, abi. Bence bu salakla daha fazla uğraşmaya gerek yok.
Dinleyin can yayın, canlı yayını.
Belki bu topladığım şeylerle bir video da yapabiliriz.
Abi söyle şarkının ismini, ben açayım.
O duruma bağlı. Bu cidden salak abi. Ne dediklerini az çok anladınız zaten.
Şarkının ismi ne?
Dombra ama şimdi açma aç.
Kanka size ailesiyle izliyorlar. Ama bunlar küfürü hak etmiyor mu? Ediyor mu etmiyor mu? Hak ediyor.
Evet arkadaşlar, açtım.
Hak ediyor oğlum.
Türkiye. Türkiye.
Türkiye.
Dinle lan bunu. Dinle lan.
Hak ediyor.
Arkadaşlar birazcık kısayım. Yayını duyamazsınız.
Ee, o Discord'unu kapalı tutmaya devam etsin. O Discord'u açtığı sürece biz de o Discord'u patlatacağız. Bak bunu buradan da sözünü veriyorum. O Discord'unu, bak o Discord'unu açarken
Arkadaşlar biz de birkaç gün sonra Discord yüklemeyi düşünüyoruz. Ona baskın atacağız Discord'da.
Evet arkadaşlar, Bella'yı bu hayattan öldüreceğiz. İntihar ettireceğiz
Evet, Bella'nın yeri cehennem olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hem dininden hem şerefsizliğinden hem de suratının bokluğundan.
Hem kara sıçanlığından.
Karaçan ne alaka?
Boka basan aya basanlığından. Arkadaşlar bu arada kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Daha fazla kuzenler ve kardeşlerle video gelmesini istiyorsanız like butonunu çökertin.
Evet, kırın like.
Aboneyi, aboneyi de kırın.
Evet, kırın like butonunu arkadaşlar. Hadi e, yumruklayın, yumrukla. Hadi patlatın like butonunu.
Arkadaşlar bu arada biz de birkaç gün sonra canlı yayın açmayı e, şey yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim hiç canlı yayınımız yok ama açmayı düşünüyoruz. Sizce açalım mı?
Bu kanalda açacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizce canlı yayın açalım mı? Açın diyenler yorumlara yazsın.
Evet arkadaşlar, şimdi Cillop gibi park edeceğim arabayı.
E, Can Demir link koydu, bu ne?
O Faik'in kanalı.
Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Bura herhalde banka. Bakayım. Bura nere lan? Arkadaşlar bu videodan da bu kadarlık olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.